Ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Hepiniz hoş geldiniz. Bir kısa Hilye-i Şerif'i okuyalım inşallah.
Hoş bulduk, sağ olasın. Azizliğiniz var olsun.
Efendi Hazretleri'nin vasiyetidir. 96 yılında götürdüğümüzde ziyaretinde kendisi vasiyet etti İbrahim Serdar Hocama. Sakal Şerif İsmailağa Vakfı'na aittir. Yani bize aittir de o vakıfta korumalı, oraya aittir. Hilye-i Şerif Resulullah Efendimiz'in şekli şemali. Biz Resulullah Efendimiz'i göremedik. Efendimiz zamanında çok güzel resim çizme sanatı yapan ustalar var idi. Sahabe Efendimiz'den de vardı da sonradan Efendimiz yasak etti. Hazreti Ayşe Validemiz Efendimiz'in yanına geldi, sarıldı, ağladı. Dedi ki ya Resulallah, ben senin yüzünü, cemalini görmeden bir an bile duramıyorum. Senin dedi ahir zaman ümmetin nasıl teselli bulacak, nasıl tanıyacak dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem damadını çağırttırdı. Hazreti Ali radıyallahu anh. Orijinali Topkapı Sarayı'nda. Hilye Efendi Hazretleri rabıta yapılabilir dedi. Hilye, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzü çok beyaz, bembeyaz değildi. Esmer de değildi. Arap'tı ama esmer değildi. Buğday teni rengindeydi. Ten rengi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in boyu çok uzun değildi, kısa da değildi. Orta boyluydu. Lakin boyunda bir mucizelik vardı. Dünyanın hangi adamı gelirse gelsin, ne boyda insan olursa olsun, hiç kimse onun yanında yüksek görünemezdi. Etini, yağını, kemiğini ayrı ayrı tartsanız hepsi gramı gramajına aynı denk gelirdi. Kendisi anlatıyor, kimse tartmadı da. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in saçları kıvırcık değildi, düz de değildi, hafif dalgalıydı. Saç çıkış şekli ortadan ikiye çıkardı. Yani ikiye ayrılırdı böyle sağa sola. Efendimizin saçları koyu siyaha yakın idi. Sakalı kızılımtıraktı, koyu kestane renginde. Bıyıkları da açık kestane rengindeydi, açık renkliydi. Dudak hizasını geçmeyecek şekildeydi. Resulullah Efendimizin mübarek yüzü alnı geniş çeneydi. İki kaşının arasında bir damar vardı. Çok celallendiği zaman damar zuhur ederdi, belirirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in karşıdan baktığı zaman sahabe Efendimiz burnu düz görünürdü. Yandan baktığı zaman hafif bir çıkmalık vardı ortada.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baldırları genişçeneydi. Pazuları genişçeneydi. Göğüsü genişçeneydi. Göbeği yoktu bizim gibi. Göğüsüyle göbeği aynı hizadaydı. Vücudunda tüy de yoktu. Sadece gerdanlığıyla göbek arasında ince bir tüy şeridi vardı. Allah Resulü o kadar çok terlerdi ki Efendimizin derisi, cildi bir alt tabakayı gösterirdi sanki. Sahabe Efendimiz öyle diyor. Şeffaftı. Hani baktığımız zaman alttaki tabakayı da görürdük sanki. O kadar çok terlerdi ki mübarek o teninde inci tanesi gibi pırıl pırıl dökülürdü o. Ve muazzam kokardı. Yani bir yere geçtiği zaman sahabe Efendimiz anlardı. Buradan Resulullah Efendimiz geçti derdi. O koku sinerdi oraya. Sallallahu aleyhi ve sellem. Üzerine hiçbir haşere, böcek, kelebek, arı, sinek konmazdı. Efendimizin Kusuva adında devesi Efendimiz vefat ettiği zaman ölüm orucuna girdi. Lokma bir şey yemedi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok hızlı yürürdü. Bir yere gideceği zaman koşmazdı. Geniş adımlarla yürürdü. Başı öne eğik yürürdü. Sanki yokuş yukarı çıkar gibi. Bir yere bakması gerektiği zaman sağa sola kafasını çevirmezdi bizim gibi. Bütün vücuduyla dönerdi. Allah-u Teala Hazretleri onun gibi güzel yaratmadı. Hazreti Ayşe Validemiz diyor, Allah-u Teala Hazretleri güzelliği bütün olarak yarattı. Yarısını Yusuf Aleyhisselam'a verdi. Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliği dillere destan. Hanımlar meyve soyarken sarayda ellerini kestiler. Ayeti var. Yarısında Mevla Teala Hazretleri yarısını Yusuf Aleyhisselam'a verdi. Yarısını da bütün dünyada yarattığı her şeyi verdi. Hazreti Ayşe Validemiz diyor ki benim efendime bütün olarak verdi diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah dostunun bir tanesi diyor hem şair, biz Resulullah Efendimiz anlatırken onu övmüyoruz. Övemeyiz de zaten. Sadece kendi kelimemizi biz süslüyoruz diyor onu anlatırken. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözleri iri ceneydi, iri gözleri vardı. O mübareğin çehresinde zeytin siyahıydı göz rengi. Çok belirirdi böyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuştuğu zaman o kadar güzel sesi vardı ki bir yere oturduğu zaman Allah-u Teala ona heybetinden verdi hakikaten. Sahabe Efendimiz gidip de yanına selam vermeye çekinirdi önce. Kendisi gelirdi, ne zaman selam verirdi o Efendimiz derdi ki sahabe Efendimiz Efendimiz'e bugünlük izin verin de köleniz olayım derdi. O kadar muazzam sesi vardı ki tatlı sohbeti vardı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Dişleri inci tanesi gibiydi, hafif arası açık idi. Tebessüm ederdi, bizim gibi kahkaha atmazdı. O dişlerin arasından tebessüm ettiği zaman şimşek gibi nur fışkırırdı karşı duvara. Ayşe validemiz anlatıyor yine o zamanlar her evden bir erkek nöbet tutar. Böyle lamba yok. Efendim diyor nöbet tuttuğu vakit diyor biz diyor iğnenin deliğine iplik sokup dikiş dikerdik diyor. Ayın 14'ü gibi parlardı diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Acayip hakikaten. Çok az konuşurdu bir mecliste olduğu zaman. Sofraya oturduğu zaman genelde çok fazla doymazdı yani. Çok güzel sohbeti vardı.
Allah-u Teala şefaatine nail etsin inşallah.
Amin.
Hakikaten geldiniz buraya kadar Efendimizin sakalı şerifini ziyaret etmeye. Efendi Hazretleri yine dedi ki sakal şerifi ziyaret ederken şu edeple etmek lazım. Bu sakal şerif bir tek teldir ama Efendimiz'e ait bir teldir. Hani onun DNA'sını taşıyor. Belki de Mevla'yı gördü, Allah'ı gördü Celle Celaluhu. Çünkü miraca çıktığında Efendimiz belki de bu tel yüzündeydi. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O olmasa bile bir ayetin geldiğine şahit olmuştur. Veya herhangi bir savaşın, herhangi bir dediğim basit manasında değil, bir olan bir savaşa şahit olmuştur. Allah-u Teala Efendimizin yüzünde cemalini de görmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Hakikaten hiç şüphe yok ki burada kendi ruha Efendimiz buradan haberdar. İnşallah ziyaret ederken de hakikaten bu şuurla etmek lazım. Medine'dekiler bilir, Medine'ye gidenler Efendimizin yanında çok yüksek sesle konuşulmaz. Efendimizin sakalını ziyaret ederken de salavatı da çok bağırarak değil de hani kulağı biraz böyle rahatsız etmeyecek şekilde hoş sesle etmek lazım. Halid bin Velid, bunu da anlatayım inşallah. Açalım ziyareti. Halid bin Velid radıyallahu anh Efendimizin zamanında komutandı. Hangi savaşa girse muhakkak kazanırdı. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Hazreti Ömer onu aldı komutanlıkta. Çünkü sahabe Efendimiz'e şöyle bir şey oluştu. Savaşa daha girmeden diyorlar kim komutan? Halid bin Velid. O tamam, oysa daha girmeden kazanırız. Garanti gözüyle bakıyorlardı. Hazreti Ömer bu yüzden aldırdı. Dedi ki Halid bin Velid savaşta atının üstünde askerlerini emretti. Takkesini kaybetti. Takkemi dedi bulun. Ya dedi biz size verelim bir tane takke. Savaşta toz duman birbirine girmiş. Yani Müslümanla kafir. O takkeyi bulun dedi. Aradılar buldular eski püskü bir takke. Ya dediler biz verirdik sana, bizi bunun için mi şey yaptın? Ya bunu mu aradık biz? Efendim, Halid bin Velid radıyallahu anh dedi ki ben dedi bu takke ne zaman kafamda hiçbir savaşı kaybetmedim. Efendimizin sakalı şerifini içine Musa halinde muhafaza etmiş. Allah-u Teala inşallah şefaatine nail etsin.
Amin.
Allah'ım sizden razı olsun.
Amin.
Dua ediyorum. Duada bekliyorum inşallah. Peki.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Ema erselnâke illa rahmeten lil âlemin. Merhaba ya merhaba. Ehlen ve sehlen ya merhaba. Merhaben ya seyyidel âlemin ya merhaba. Merhaba ya Ahmed Muhammed merhaba. Merhaba ya Mustafa ya Mücteba. Merhaba ya Ceddel Hüseyin merhaba. Allahümme salli ala seyyidina
Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Sallallahu ala Muhammed
Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu ala Taha hayril halqi ve ehlaha. Sallallahu ala Taha hayril halqi ve ehlaha.
Ben o tarafa mı geleyim? Buradan uzak olacak biraz ama.
Şöyle sıraya girsinler bak. Sıraya, tek sıraya girin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Hocam şöyle köşeye gelin isterseniz hocam.
Ben şuraya geleyim de.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Ha? İki kişi de kirlendi zaten senin için. Gel sen mi?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve
Ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala
Alihi ve sahbihi ve sellim.
Ziyaret etmeyenler etsinler sonra. Var değil mi ziyaret etmeyen?
Efendim?
Ziyaret ettiniz mi?
Ettim ettim.
Ziyaret etmeyen kalmadıysa.
Allah razı olsun.
Burada hemen gel.
Var var, ziyaret etmeyen var.
Evet, yol açın.
Etmeyen var mı ziyaret?
Evet.
Etmeyen var, hemen geleyim.
Hocam Evet, yol verin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yol verin. Allahümme
Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala
Tamam mı? Oğlum
alihi ve sahbihi ve sellim.
Bir daha öp oğlum. Bir de kalbine şimdi. Allah razı olsun.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Abi. Allahu Ekber.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Gördün mü? Müsaade etsen tekrar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve Sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselam ala seyyidil evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Subhane Rabbil aleyhi alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi bu gecede Ya Rabbi günahlardan kaçışımızı Ya Rabbi sen makbul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi sevaba yönelişimizi sen makbul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem bedenin şerifini ziyaret edişimizi sen makbul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Gecemizi mübarek kıldın, günlerimizi de mübarek eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ömrümüzü bereketli eyle Ya Rabbi.
Amin.
Aile yuvamızı bereketli eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
50 tane hatmi şerif, 2 milyon salavat-ı şerif okundu. Ya Rabbi bu okunanları ve yapmış olduğumuz amelleri, Kur'an-ı Kerim tilavetlerimizi kusurlar beraber kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Evvelen bizzat Hace-i Kainat, Şefi'ül Usat, Muhammed Mustafa, Habibi Zişan Efendimizin şu anda ziyaretini nasip ettiğin Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ruhunu hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi. Bizlerden memnun eyle ya Rabbi.
Amin.
Men feriha bina ferihna bih. Kim bizimle sevinirse biz de onunla seviniriz. Ya Rabbi biz senin Habibinle sevindik. Ya Rabbi cennetinde cemalinle bizleri sevindir ya Rabbi.
Amin.
Evveli Adem Aleyhisselam, ahiri Muhammed Mustafa, bütün peygamberan izam ve Resul-i Fiham aleyhim salavatün mennan efendilerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi hayırda daim eyle ya Rabbi. Bu gece de ya Rabbi şer odaklarına hizmet eden, onların ya Rabbi karanlıklarını arttıranların ya Rabbi şerlerinden bizleri hepsi emin eyle ya Rabbi.
Aynı şerre dokunmaktan, aynı şerri işlemekten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem hangi hayırları dilediyse bizler de aynı hayırları diliyoruz. Sen bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem hangi şerlerden, hangi şeylerin şerrinden sana sığındıysa bizler de sana sığındık. Sen bizleri mahfuz muhafaza eyle ya Rabbi. Evladı iyalimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi böyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sakalı şerifleri var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetleri var. Ya Rabbi onlarla yaşamaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Onlarla sevinmeye, onlarla hayatımızı süslemeye sen bizleri muvaffak kıl ya Rabbi. Ya Rabbi zulmü, zalimleri ya Rabbi sevmekten, onların yanında olmaktan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Şu anda Belediye İslamiye'den ya Rabbi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sakal şerifini ziyaret gibi birçok ya Rabbi ziyaretleri, birçok sevinçleri yaşayamıyorlar ya Rabbi. Onlara da bu sakal şerif hürmetine, sahibi hürmetine ya Rabbi. Sen ya Rabbi onları da hıfz emin eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Başlarındaki belli sıkıntıları, zulümleri ya Rabbi bertaraf eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi ya Rabbi sana topyekün dönmeye, tövbe etmeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Aynı hatalara tekrar tekrar düşmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi imanı kamille, kalbi selimle, şehadet nidalarıyla buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i şehadet nidalarıyla huzuruna gelmeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi i'lâ kelimetullah la ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelimesi yücelsin için çalışmaya, kelimesi yücelsin için yıpranmaya, kelimesi yücelsin için ya Rabbi infak edip harcamaya sen bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Evladı iyalimize beraber cümlemizi İslam'a hizmetkar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri sahabe-i kiramın erkekleri gibi peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem aşık olanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hanımlarımızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hesabı olan hanımlar gibi kocalarına muti' peygamberlerine aşık eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evlatlarımızı sahabe-i kiramın evlatları gibi peygambere, din ibn İslam'a, Kur'an ibne hizmetkar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda ya Rabbi bizlere bir sürü nimet verdin, bizlere bir sürü ikramda bulundun. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sakal şerifini ziyaret etmeyi de nasip ettin. Derneğimize, meclisimize ya Rabbi. Ya Rabbi bu hizmetimizi ya Rabbi bereketli eyle ya Rabbi. Müstefid eyle ya Rabbi. Ya Rabbi daim sabit eyle ya Rabbi. İstikametten ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi daha nice ilimleri, sohbetleri ya Rabbi dinleme bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Allahümme ey Rabbim, ey Allah'ım inna nes'elüke tamamen ni'meh, verdiğin nimetlerini tamamlamanı istiyoruz. Kalbi selimle, huzurlu bir şekilde, abdestli bir şekilde huzuruna varmak istiyoruz. Ya Rabbi bu hicranımızı, Ya Rabbi bu uzaklığımızı, bu hüznümüzü Ya Rabbi, sen Ya Rabbi aşkınla, muhabbetinle, cemalinle Ya Rabbi, cennette ikramınla bizleri Ya Rabbi sururlandır Ya Rabbi. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'meh ve devamel afiyeh ve husnel hatimeh. Şerlerin def'i için, hayırların fethi için, Allah rızası için.
El Fatiha.
Efendimiz burada olsaydı hakikaten sakal şerifi ziyaret ettik ama hep hani hocamız burada.